Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve seyyar yazılımcı yazılım tartışma forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta üç bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serüvenimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise artık uygulamamızın gerekli kurulumlarını yapalım. Şimdi ben bunu kurmuştum zaten uygulamanın altyapısına. Burada yapacağım ek işlemler, bir tanesi navigation'ları kurmak, yani bir stack navigation ve de bottom navigation kullanacağız. Buna ek olarak da bu sayfaların root klasörü içerisinde ayarlanmasını, yani tasarıma girmeyeceğiz. Tasarıma bir sonraki ders gireceğiz. Burada kayıt sayfası, giriş sayfası ve splash kısmı, işte ana sayfa kısmını, bunları ayarlayacağız hızlıca. Sözü daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmına geçelim. Şimdi öncelikle geliyorum buraya. React Native Navigation yazdığımda bakın şu en yukarıda çıkıyor zaten. Bastım buna. Dokümantasyona girdim. Tamamdır. Şimdi buradaki record yani gereksinimlere uyuyor. React Native sıfır yetmiş sekiz Expo kullanıyorum ve TypeScript'in dört bir sıfırdan yüksek. Ben buraya gelirim. N P M install React Navigation Native. Kopyaladım. Daha sonra buraya geliyorum. Bölüm altmış dört, bölüm altmış dört. Tamam, o dizinin içerisindeyim. Sudo diyorum. Komutumu yazıyorum ve şifremi de yazdıktan sonrasında kurulum işlemlerini gerçekleştiriyor bana. Tamam, şu an kurdu. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Daha sonra ben burada eğer e, navigation screens'leri ve safe area context'i kullanacaksam, Expo kullanıyorsam bunu kullan diyor. Ama React Native kullanıyorsam bunu kullan diyor N P M'e. Ben buradan komutu alıyorum. Daha sonra buraya geldim. Sudo diyorum. Ve komutumu yazıyorum. Burada da paketim yüklendi. Sıkıntım yok. Herhangi bir iOS e, kullanmadığım için, yani iOS ortamında geliştirme yapmadığım için bunu atlayabiliriz. Bu da hani Kotlin ve Java içerisinde herhangi bir ayar yapmanızı önermem. Çünkü projeniz uçabiliyor bazen. Hani ben bir yapmıştım. Daha öncesinde de söylemiştim. Hani bunları yaptıktan sonra gerek yok zaten buna. Daha sonra ben burada navigation container yapısını şu şekilde oluşturabilirim. Geliyorum dostlarım buraya. Ee, <clears throat> bölüm altmış dört içerisinde S R C diye bir tane klasör oluşturuyorum. S R C, daha sonra bunun içerisine routes oluşturuyorum. Ve bunun içerisinde de şöyle kapatırsam index R N C yazıyorum. Ve daha sonra buradaki komutu gelip aldım. Ve bunu buraya koydum. Bu iki tane mi kopyaladım? Bu neden böyle oldu?
Bunu direkt aldım. Buraya koydum. Tamam, sıkıntım yok. Daha sonra bunu buraya geldiğimde Navigation Container, tamam, bunu bu şekilde ayarladım. Şimdi dostlarım geliyorum. Ben buradan Hello React Navigation dediğimde burada Stack Navigator'ı kurmam lazım. Kopyaladım bunu. Daha sonra clear deyip sudo dedim ve kurulumları gerçekleştiriyor. Tamam, kurulumu gerçekleştirdi. Sıkıntı yok. Daha sonra ben diyor ki senin diyor Create Native Stack Navigator, yani bir Stack Navigator oluşturman için buradaki komutu alman lazım. Yani tamam, burada yine yazıyor. Ben e, root index içerisinde herhangi bir fonksiyon oluşturup sayfaları o şekilde yapmayacağım. Sayfaları ayıracağım için direkt bunu alabilirim. Kopyaladım. Daha sonra bunu yapıştırdım. Şuradaki text view'a kalır, kalırsam ve şunu da şuradan alırsam, tabii <clears throat> önce şunu alacağım. Bak, navigation container var. Create Native Stack Navigator'ı buradan aldım ve Create Native Stack Navigator'dan bir nesne oluşturdum. Yani şu, bir bu, bir de şu komutu alıp buraya entegre etmem lazım. Tamam, bunu da herhangi bir şekilde sıkıntısız entegre ettim. Şimdi ben S R C içerisinde bir tane bir klasör açıyorum. Bu da ne koysak ismini screens. Screens'i aldım. Daha sonra bunun içerisine home yazıyorum. Index N C home ana sayfa. Ee, home'u tekrar kopyaladım. Login. Şunu şöyle kapatırsam. <clears throat> Login. Ben giriş diye yazdım. Register. Register. Buradan da kayıt yazıyorum. Tamam. Bunu yaptıktan sonra bir de splash yaparsam tam iyi olacak. Splash içerisinde de yükleniyor. Şöyle yazdığımda tamam, sıkıntısız bir şekilde. Bunu da buradan bu şekilde yaptıktan sonra ben buraya geliyorum. Stack Navigator. Stack Screen. Ee, bunu buradan şu şekilde kapatırsam buraya şöyle welcome yazayım. Yani giriş olduğunda, welcome olduğunda e, component içerisinden home'a gitsin. Tamam. Login. Buraya geliyorum. Login yazıyorum. Register'a geliyorum. Register. Ee, ve splash yazarsam buraya.
Splash. Tamamdır. Daha sonra ben buradaki app nokta J S içerisine gelip R N C dedim ve şuradaki view içerisine Safe Area View ve içerisinde rotasyonların döneceği için bunu şöyle yapacağız. Routes yazdım. Tamam. Ve buraya gelip style flex bir background color beyaz verdiğimde ve ben bu uygulamayı yenilediğimde tekrardan e, burayı açtım. Daha sonra buradan da Android'i başlatıyorum. <clears throat> Biraz sürebilir. Sıkıntımız yok. yüzde altmış beşlerde, yani yan ekrandan kontrol ediyorum şu an. yüzde yetmiş oldu. yüzde yetmiş sekiz, seksen altı. Yani gidiyor bu şekilde. Bilgisayarın hızına göre değişebilir. <clears throat> Baktığımızda sıkıntısız bir şekilde ana sayfa. Mesela ben buraya geliyorum, initial route name'ine splash açabilirim. Initial route name splash dedim. Ve buna ek olarak da ben mesela her sayfada burada header'ı göstermek istemem. Buraya geliyorum, options yazıyorum. Screen options içerisinden. Ve ben bunun içerisine route ve navigation yazdım. Return ve header show'unu false olacak. Tamamdır. Sıkıntımız yok. Yükleniyor sayfasında da şu şekilde ayar yazabiliriz sizlerle beraber. Ee, splash içerisine geldim. Buraya constructor'a geldim. Burayı alışkanlık haline getirdiğimde props'ları bu şekilde dahil ettik. Daha sonra component did mount'la this is authenticated authenticated yazdım. Tamam. Ee, şuradan da şunu alırsam. Bunu ileriki zamanlarda yapacağız zaten MobX'e entegre ettiğimizde. Şu anlık ben e, Splash sayfasında nasıl bir şekilde login'e register atar onu göstereceğim. Buraya geliyorum. Const navigation this props aldım. Daha sonra navigation add listener, yani ben bu sayfaya focus olduğumda Focus olduğunda şöyle kapatırsam ee, navigation, navigate, login, ama şunu şu şekilde yapmam daha iyi olur. Bu bekleme sayfası yapacağım ya. Set timeout ve iki saniye sonra bunu e, login'e göndersin mesela. Ben buradan geliyorum. Bu neden olmadı? Bakın <clears throat> iki saniye içerisinde <clears throat> kusura bakmayın, boğazım biraz hasta olduğu için. Ben mesela bunu yeniliyorum. Bakın yükleniyor'a geldi. iki saniye sonrasında giriş kısmına attı. Yani login kısmına. Bunu da sıkıntısız bir şekilde ayarladık. Ee, şimdi yapacağımız en son işlem nedir? Ben Bottom Navigation, yani Tab Navigation'a entegre edeceğim. Bu Tab Navigation'da şu alttaki menülerde. Geliyorum, ben buradan komutu alıyorum. Clear dedim. Sudo e, npm install, şifremi de yazdım buraya. Kurulumu gerçekleştirdi. Ve benim burada ek olarak şu anlık yapacağım bir şey yok. Çünkü neden? Ben bu bottom'ı sizlerle beraber Nested Navigation kullanarak ana sayfaya bağlayacağım. Ama şu an herhangi bir ana sayfa komutum olmadığı için bunu sıkıntısız bir şekilde hani şu an yapsam da hem gereksiz bir şekilde videoyu uzatmış olurum hem de herhangi bir e, kayıt, giriş vesaire kısmı olmadığı için hani bu, bu bölümde yapsam hani pek bir anlam ifade etmez. Çünkü bottom'la neyi bağlayacağım, neyi işte authenticate yok falan yok, bir falan yok. Bu şekilde ayarlayabiliriz. Mesela ben home'a geldim buradan. Root kısmı içerisinden. Welcome yazıyorum. Bakın ana sayfaya geldi sıkıntısız bir şekilde. Mesela splash dediğimde yükleniyor sayfası geldi ve iki saniye içinde bir iki bizi giriş sayfasına göndermiş oldu dostlarım. Şimdi bu videoda yapacaklarımız bu kadar dostlarım. Sizlerle beraber ne yaptık? Uygulamayı zaten kurmuştuk. Hani ben videonun öncesinde kurmuştum. Siz de yeni kurduysanız. Buna ek olarak navigation'ları ayarladık. Stack Navigation ve Bottom Navigation'ı. Ekranlarımıza tasarladık ve rotasyon dosyamızı oluşturup buradan yönlendirme işlemlerini gerçekleştirdik dostlarım. Bir sonraki bölümde artık yavaştan tasarımlara, kayıt ve giriş sayfası tasarımlarına geçişimizi yapıp yolumuza devam edebiliriz dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerde de mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.